Tuttuğunda da hani sokaklarda tanınacağız, kamuya mal olacağız.
Ama bunun tam aksi de olma ihtimali olabilecek. Yani üç bölüm sonrasında kalkabilecek bir dizi de söz konusu.
Doğru.
O yüzden ona değil de e,
Sonra yattık kalktık, bu hikayeler bizi cezbetti. Tamam mı dediniz?
evet e, tamam dedim. İki şart e, söylemiştim. E, Allah e, selamet versin Osman Hoca'ya. Dedim ki hocam e, birincisi dedim beni eğiteceksin bu konuda. İkincisi de e, hep arkamda duracaksın. E, ve öylece yola çıktık.
Şu geldi mi? Ya çıkacağız ekrana. Hiç bilmediğim bir alan. Yani acemilik ederim, hata ederim.
O sebeple zaten eğitim istemiştim, rica etmiştim kendisine.
Ha, insanlar benimle dalga geçerler. Hiç korkmadınız mı yani?
Ya ben böyle engel koyulduğu zaman önümde onu at, atlamayı seviyorum.
Ha, tahrik oluyorsun demek ki.
Yani çocukluğumdan beri gördüğünüz gibi böyle.
<laughs>
<laughs>
Ha, sonra bir baba üçlemesini üç yüz elli kez izlemi, izlemişsiniz, doğru mu?
Ya o şey üç yüz elli hani bir sayıdır ya, çok izledim demek için üç yüz elli, üç yüz elli yani otuz beş dersin, üç yüz elli dersin, iki yüz sefer izledim dersin ama çok izledim yani.
Ezberlemişsinizdir artık. Biri üç yüz elliye yuvarlamış. Şu ah. <laughs> Şu on şey bir gelsin, on bir nolu video bir gelsin. Kurtlar Vadisi jeneriği ve Polat Alemdar.
Video.
İlk sahnelerden biri. Ya bu müzik telefonlara mı şey olmadı ondan sonra.
Evet ya, evet gerçekten.
Bu siz misiniz?
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Vallahi ben tanıyamadım.
Şimdi oradaki seslendiren Arda diye bir arkadaş vardı.
Ben tanıyorum. Bir gün gelecek tanıması gereken herkes, herkes onu çok iyi tanıyacak.
Ee,
Güven bana.
o yüzden çok değişik geliyor olabilir ses.
<laughs> Vay be.
<laughs>
İzlediğinde ne dedin? İlk bölümü.
İzlediğimde yani e, çok acemice geldi. Çünkü şöyle bir durum vardı. Figüran arkadaşlar bile e, benden daha tecrübelilerdi.
Hmm.
Bazı sahnelerde, başka dizilerde oynamışlıkları vardı. Ben ilk kez kamera karşısında oynuyor idim. Ve e, acemiliklerimi gördüm. Yalnız örtüşen tarafı şu oldu. Bir e, diplomatın, mülkeli bir diplomatın mafyanın içerisine girmiş olması e, ve oradaki hareket tavırlarının değişkenliğini e, bir süreç alacağından e, benim de dizideki oyunculuk anlamında alışmam örtüşüyor oldu.
Hmm.
O sebeple e, kotardık yani.
Ha doğru. Kar- karakter zaten oyuncu değildi, mülkiyeliydi.
<laughs>
Oradan bir...
Evet, oradan bir mafya alemine giren bir karakter e, olduğu için dedirttik.
Ha, ha, ha. E, o kadar olur dedirttik yani seyirci.
<laughs>
Şu on iki nolu fotoğraf bir gelsin. Ya bu bunlar oynanırken yollar, İstanbul trafiği rahatlardı.
Ya nereden buluyorsun?
Ondan sonra Süleyman Çakır'a şeyler, baş sağlıkları <laughs> falanlar filanlar.
Evet, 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 hatırlıyorum onu. <laughs>
Ee, Neye borçlu? Kaç sezon oynadınız?
O on dört, iki bin ikiden iki bin on, on üç, on dört oldu.
iki bin iki mi dediniz? iki bin iki iki bin on beşe kadar yani. on üç sene. Sezon.
on dört sezon oldu.
Neye bağlı?
Neye bağlı?
Başarısı. on dört sezon oynaması.
Başarısı e, ilkleri yapması, e, söylenemezleri söylemesi e, ve kurgusunun güzel olması, gündemi yakalaması.
İlk başta başarı kimindi? Sizin, Osman Sınav'ın, senaryo ekibinin. Tamam, bu iş ekip işidir de.
İlk kurgusunda e, Ömer Bey de vardı, Ömer Tümete de vardı e, hazırlık aşamasında.
Evet, Ömer Lütfi rahmetli.
E, sonra e, Soner Yalçın, e, evet, o da sağ olsun çok e, emeği geçti.
Hmm, Soner Yalçın başlarda vardı.
Daha sonrasında e, işte e, arkadaşlar e, yazmaya başladılar, devam ettiriyor yolu.
Bir yere kadar geldiniz. Sonra e, yine Süleyman Çakır diye isim geldi. Şey, gerçek ismi.
Oktay.
Oktay Kaynarca pardon. E, diziden ayrıldı. Başka bir olay işte bu şeyler.
Evet.
Osman Sınav e, yönetmenliği bıraktı. Denildi ki e, Şaşmaz kardeşler Osman Sınav'a dedi ki artık hocam git aramızdan, seni istemiyoruz, biz bu filme koyacağız.
Haşa, haşa, öyle bir şey olmadı.
Veya o zamanki dedikoduları söylüyorum.
<laughs> Yok.
İşte ha el altından bazı ikazlar geldi ondan sonra yani yaptığınız her hareket, karak, öldürdüğünüz karakter, bu film ya.
Dedikodu işte bunlar. İnsanlar.
Yani bugüne kadar pek çok filmde ölmüş karakterler gördük ama bu kadar kaptırmadık kendimizi. İnsanlar bu kadar kaptırmadı kendini. Ee, önce şununla başlayayım. Ee, Oktay Kaynarca'nın bu rolden ayrılması niye bu kadar şey oldu, olay oldu? Yani seyircinin sahiplenmesi ayrı mesele.
Ee, evet.
Arka plan da özelse sormuyorum.
Hı hı.
Sizin kanaatiniz.
Şimdi tabii ki hiçbir şey hayatta tek başına değil.
Aha.
Burada arka plan olmadan e, buna konuştuğunuz zaman ya da e, yan figürleri konuşmadığınız zaman konuştuğunuzda e, eksik kalır ve yanlış anlaşılmalara neden olabilir.
Eksik kalır.
E, ama şunu söyleyebilirim. Zaten e, Oktay e, oynayacağı o dizide bir sezon, bilemedim, ikinci sezonun daha sonuna varmadan e, öleceğini bilerek, e, yani dizide öleceğini bilerek girmişti.
Hmm.
E, ancak e, kendisini çok sevdirdi ve bunda bir zorluk yaşadılar senaristlerde e, öldürüp öldürmeme kararını verirken.
Hı hı.
Ama bazı, bazı e, başka etkenler de vardı sanırım. E, onlar da e, sonunu daha öne taşıdı. O kadarını söyleyebilirim.
Hı hı. Osman Hoca?
Diğer noktaları söylemediğim için.
Tamam, onlar size mahsus, size mahrem.
Evet.
Osman Hoca?
Osman Hoca da aynı gerekçeyle e, şunu söyleyebilirim. Diğer etkenleri söylemeden. E, Yorucu bir işti ve bu kadar e, akılda kalan, <laughs> ertesi güne e, sarkan ve insanların benimsediği bir şeyde e, kendi e, dahili olamadan yanlış bir şeyin e, sorumluluğunu, yanlış olabilecek bir cümlenin, bir e, eylemin sorumluluğunu almaktan belki de hani bir şey söyleyemiyorum ama kendisine sormak daha mantıklı olur.
Hmm. Hı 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 hı.
E, ben başka işler yapmak istiyorum diyerek yoruldu açıkçası.
Yoruldu.
Evet.
Peki şu evet.
Açıklaması da buydu zaten.
on üç nolu video bir gelsin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.
Neresinden dönersen kârdır.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey.
Ee, Polat Alemdar,
Evet, bu da çok iyi bir kar. İskender miydi bu? Hı.
filden büyük fil avcısı var.
Fil avcısından da büyük Allah var. Gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu.
Hep böyle bir şiddet şikayeti vardı sizden.
Evet, evet.
Şimdi evet.
Açıklamaya çalıştım ya az önce.
Ee, şu on dört nolu video bir gelsin.
Tabii, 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 tabii.
Tekvandonun faydaları.
Aa, değil mi?
<laughs>
Doğru. Dönüp izlediğinizde ne diyorsunuz bunlara?
Şimdi o koreografileri genelde ben orada doğaçlama yapıyordum. Yani evet.
Öyle mi? Önceden çalışılmış bir şey değil.
Ee, koreografide bulunduğum sahnelerde genellikle ben e, yapmaya çalışıyorum. E, filmde de e, bir askeri eğitim almış olmama rağmen e, danışmanlarımız da aynı şeyi söylediler. Koreografik olarak çok e, güzel e, buldular çalışmalarımızı. Oradaki e, geri çekilme olsun, hücum olsun falan. E, bilmiyorum, bu belki de sokaklarda Texas Tom Mix oynamaktan kaynaklı.
<laughs> Burada biz burada biz kulakları çınlasın, buradan selam olsun.
<laughs> Çok oynardık çünkü.
Cüneyt Arkın'ı ağırladık, bu kadar aksiyon yoktu yani.
<laughs>
Ee, <laughs>
Yok canım, biz onlarla büyüdük. <laughs>
Şunu eksik bıraktım. Ee, hocaya dediniz ki ilk teklif ettiğinde ya ben artist mi demek istiyorsun dediniz.
Evet.
Hocaya demediniz mi? Ya niye ben?
Dedim tabii ki.
Ne dedi?
Yani o zaman altmış yetmiş milyondu nüfusumuz herhalde.
Osman Sınav.
Dedim ki yani altmış milyonun yarısı erkek olsa, bunun şu kadarı ben yaşlarda olsa, bu kadarı işte bu boylarda olsa falan filan, e, diyelim ki iki milyon, üç milyon. Bunların içerisinde neden ben evet. diye sormuştum. O da e, sen e, hem çok e, bahsettiğin üzere sıradan görüntün var, hem de binlerce insanın arasına da koyduğum zaman kendini fark ettirecek bir e, enerjin var demişti. E, işte bakışın, duruşun ifadesi buydu bana. E, benim dahi fark etmediğim ama kendisinin fark etmiş olduğu bir ışık olduğundan bahsetti.
O da Osman Hoca'nın başarısı. Ha?
Evet, teşekkür ederim gerçekten.
Ee, şu on beş nolu video bir gelsin. Memati.